Elektriklendik.
Kolay gelsin Alp, ne yapıyoruz?
Yol. Abla öteki ablalara mı getiriyorsun?
Çıkabilir miyiz?
Bilmiyorum, öyle çıkmak için şey yaptım da.
Çok ince ya.
Heh,
Aha. Aha.
çıktın mı?
Res. Sana yardım edeyim kardeş.
Ya abicim al şunu tak ya. Hı, hı,
Piller abi. Ha. <laughs> Ver. Hücum.
hı. Koçbaşı. Abi gel.
<laughs>
Dene dene, sıra sende.
Dur ayarlamaya çalış. La tahta döndü ya.
Hadi bacı hadi. Ha geçtim ben.
Biz ilk,
Wow, burada ampermetre var abi.
biz ilk bölümde yapınca yok abi öyle oyuncaksan oynamayalım filan deniyordu. Şimdi bakıyorum hemen kısa yol var, tahta var.
Ya abicim kullanıyoruz, oyun bize koymuş. Tut şunun ucunu deşeyelim abi.
Biraz fazla geriden tutmuşum abi, sen onu bir zahmet.
Ya öyleli mi geçiyoruz direkt?
Tahtaya gitmiyor muydu?
Bilmiyorum ki. İşte tatlıya gitmeye gerek var mı şimdi? Geçtik nasıl olsa.
Abi tahtaya geldim zaten. Ha. Bak düğme işte. Ha. Ha. Bunu da açayım. Bunu dert ettim ya.
Ya
Nasıl? Ne yapıyorsun? Dans mı ediyorsun?
gel abi. Oradan da tur altından. Buraya dolan gel.
Aynen.
Dur abi dur. Bekle. Bekle. Buraya bir kutu lazım.
Ha şey atsan o zaman. Bana köprüyü bir daha aç.
Tamam. Tamam abi. Sakin ol Yusuf.
Başarabilirim. Yılan yap kendini.
<laughs> Oğlum ters kalmış abi. Bir şey var.
Kırıldı abi takla atarken. Dans ederken.
Şunu mu kaldıracağız?
Ha tamam bu ileriydi.
Kutuyu şutla abi buraya.
<laughs> Yani onu oynatmasan olmaz mıydı o kapıyı? Yardım et.
Ayağımı tut.
<laughs> Lan ya nasıl beni kırdı zaten. <laughs> Tamam çek yukarı. Çek.
Allah. Gel lan.
Tamam bırak abi bırak.
Aklıma Uncharted geldi.
No. Co-op Uncharted mı?
Oo. Ne bileyim abi ben bunu bırakınca geri düzeleceğini hemen. Ben bıraktım seni tutmak için bıraktım da.
Ne?
Tutamadık.
Vallahi. Bak.
Aman Yusuf.
Boynum kırıldı.
Omurganı kırma.
Bırakayım.
Belki kemiğini kırarsın kırarsın sonra zar yaparlar bir anda bir bakmışsın.
<laughs> Ne diyorsun lan sen bana üstü kapalı?
Yani abicim zar olmasın diyorum bir anda.
Yeter artık. Al işte. Tilted.
Ya Yusuf ağlayacaksan oynamayak abi. Hoppa. Ulan kırmızı niye gelmedi?
Alp şunu gel tutman lazım. Bir kolunla orayı tut, bir kolunu serbest bırak da. Yavaş lan.
Ne yapayım?
Tam tutun, yine tutunursun.
Nereye? He öyleli.
Tamam tamam tamam. Dur, ah tamam.
Tuttun mu?
Tuttum.
Ben de öteki dolanayım da şu kabloyu alayım.
Yok.
Al Yusuf sana kalkan bir şeyler var.
Eyvallah eyvallah. Jeneratör lazım.
Al abi şunu.
Kabloları takıyoruz hep. Bitir yani. <laughs> Kafa sesi duydun mu?
Hak etti abi. Duydum maalesef. Bir şey var mı abi?
Abi birkaç tane dişim yok. Yani şu an.
Ya olmasa da olur. Bak bizde oluyor da oluyor.
Dur,
Aha geldik mi o lanet bölüme?
Ver ateş yansın. Gemilerde talim var. Kız benim yarim var. Yarim var. Sabahlara dayanamam Osman Aga. Yalancısın inanamam Osman Aga. A, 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 a. Yaptığından santaj derler.
Ya ne diyorsun abi ya?
Böyle aşka montaj derler.
Ha.
Haydi abi sür arabayı götür bizi.
Yani bunları kömür doldurmuyor muyduk?
Dolduracağız da kömür almamız gerekmiyor mu? O kömürle yetecek mi ona?
Artık olana çok bile.
Yusuf orası zaten yanıyor abi. Ona atıyoruz mu bir tane?
Full, bir tık arttırdım, ortadaydı.
He. Sen atla abi.
Let's go.
Sen tut abi direksiyonu. Fazla ayarı da bende. Uçurma bizi abi. Salla abi. Ne sağdan mı gideceğiz? Eyvallah. Aldım biraz geri alayım.
Ya ben soldaki yolu görmedim biliyor musun? Tamam tamam, devam devam, soldan gidelim soldan. Full abi.
Yallah şoför yallah.
De bekle sen. Heh. Bu mu abi en hızlı bizim? Yarın gideriz oraya.
Tamam tamam. Verdik bu son. Hadi abi. Arabada sıkıntı var abi. Gaz iyi almıyor. Baksana arada tekliyor araba. Von von yapıyor. Yusuf.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Formula 1.
Hayır abi bu nasıl formula bir? Arabanın dışından arabayı sürüyor.
Abi olsa kolay.
Heh.
Heh.
Lan dur lan nereye gidiyorsun? Lan tutsana şunu. Gidiyoruz. Lan tak ileri. Aa. İleri götürüyorum gitmiyor. Git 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 git. Yusuf.
<laughs> Ay şimdi ben. Allah senin ses kolu.
O bu. Ha tamam.
Gel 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 gel. Gel biraz daha gel. Gel. Gel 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 gel. Gel ortalayalım tam. Gel biraz daha gel. Gel biraz daha gel abi. Tamam tamam. Tamam. Oo.
Kömürler. Ha biz mi açacağız? Onu da biz yapacağız abi. Oo. Yalnız iki araba var ha.
Götürüyoruz mu iki arabayı da?
Bilmiyorum gerek var mı?
Ben yola yüklüyorum.
Ya yükle. Hepsini alalım. Bunlar reslenmiyor değil mi?
Yo yo reslebi. İnşallah.
Bayağı attık da çünkü.
Dur abi ben gidip bakayım bir. Zaten 3 tanesi dışarı gitmiş attıklarımız.
Alalım.
Abi daha yarısı anca da olmuş.
Şunları da şuradan. Hep dışarıdan alıp atıyorum, bir daha dışarıya düşüyor.
Lan gelsene. Hocam ya. Diye. Ne abi? Anlatamadık.
Hadi abi az kaldı.
Tamam mı?
Meşaleyi de aldım.
Meşaleyi de al abi.
Hı.
Yakalarız.
Şunu alırsın hep benden.
Bir saniye abi. Burası çok iyi oldu. At abi arkaya. Kömürlerin yanına. Veriyorum abi gazı. Lan meşale düşmesin. Neyse aradan alırız. Allah! Kıyımı olacağım abi.
Sorması ayıp. Santral neredeydi abi? Ha şurada.
Sağımızda.
Abi ver gazı biraz şu araba şuradan. Tamam bir ileri yapalım. Bir ileri gidelim abi. Dur. Ver geri abi gazı.
İleri veriyorum.
Bir saniye. Şimdi ver.
Toparla abi diyecek.
Ver abi.
Ha.
Tamam son kez.
Ta geri geliyorum. Bir daha toparla. Ha. Gelemiyorum. Geliyorum.
Tamam yeter abi. Ver abi gazı.
İleri veriyorum.
Geç geç.
Meşale düşmüş.
Alırız ya, geldik zaten. Tamam abi. Hadi hadi. <laughs>
Ben yüklüyordur abi, ben şu meşaleye getireyim onu.
Bunun düğmesi mümesi bir şey yok mu ya bu?
Ben direkt meşaleyi vereceğim. Sonra ağzını kapatacağız herhalde.
Ha yok şey diyorum, arabanın kapağı dökemiyor muyuz düğmesi? Ha var.
Ee, Fullenmiş bura. Burası da fullendi. Attım ben bir tanesini kapağına.
Onu da kapa abi.
Kafam sıkıştı.
Ha, hadi.
Bayağı da fazla getirmişiz yani.
Yani burada düğme müğme bir şey mi var mı?
Şu aşağıda yol var.
Bunu ne yapacağız? Pervaneyi mi parlatacağız?
Abi bence buraya biz bir gaz vereceğiz. Hepsi patlayacak. Elektrikler gidecek.
He.
Olmadı.
Başaramadık abi.
Ne yapacağız?
Acaba şunları biraz ekleme daha mı yapacağız? Ne var burada bizim gidebileceğimiz yer?
Etrafında ne var?
Patlamış ya şurası kırılmış. Bura kırık mıydı?
Kırık da abi.
Ya uçuyoruz abi.
He, uçma gelmiş mi oradan?
Bayağı uçuyoruz.
Hmm.